Ev işi yaparken kollarım parmaklarım tutmuyor. Skolyoz boyun düz, düzleşmesi var. Yapar mı demiş.
Yapar. E, skolyoz ve boyun. Skolyoz şu demektir.
Skolyoz boyun düzleşmesi yapar mı? Evet.
Skolyoz şu demektir. Normalde bizim omurgamız, sırtımızın arkasındaki omurga, içinde omurilik dediğimiz beyinden vücuda dağılan sinirleri taşıyan sinir yolunun geçtiği, etrafında böyle e, tabaka tabaka e, omurların olduğu, kemiklerin olduğu yapıdır.
<laughs> Hı.
Bu düzdür.
Evet.
Yani önden arkaya baktığımız zaman ya da arkada öne baktığımız zaman düzdür ama kendi içerisinde bir S yapar. Ama önden arkaya baktığımız zaman düzdür.
Hı.
Skolyozda bu tam düz değildir. Bu, bu olduğu yerde S yapar. Yani önden arkaya bakarken de S yapar. Yandan bakınca zaten yapıyor. E şimdi bu omurgaları arasındaki disklerin sistemini bozar, basınç farkı yaratır. O disklerin yanından çıkan sinirlere basılar olur. Mesela boyun düzleşmesi şu demektir. Boyundaki kasların bu omurga bozukluğuna uyum sağlamak için gereğinden fazla çalışmasıdır.
Hı.
Kasılmasıdır. E o kasılma zaten ağrı yapar.
Evet.
E zaten omurganın eğriliğinden dolayı sinirlere bası olacaktır. O da ağrı yapar. E kol sinirleri de boyun omurlarından çıktığı için siz zaten ev işi yaparken elinizde uyuşmalar, karıncalanmalar, soğumalar, terlemeler ve halsizlikler ve güçsüzlükler ve ağrılar duyarsınız.
Hı.
Bunun ilk bakılacak şey bir beyin cerrahı tarafından veya bir ortopedi tarafından oranın kontrol edilmesi ve gerekirse çok sizi hayatınızı etkiliyorsa onun sinirin gevşetilmesidir.
Hı.
Veya ilaçları var bunun, ilaçlar veya fizik tedavi alacaktır. O kasların gevşetilmesi gerekir.
Evet. Evet. Kesinlikle öyle.